Harp Hatıraları. Kerevizdere'de düşman biraz ilerlemiş, ikinci taburun önünde büyük bir siper kazmayı başarmıştı. Düşmanın göstermiş olduğu bu cüret bütün taburu hiddetlendiriyor, hiç kimse bu durumun devamına tahammül etmek istemiyordu. Hatta fırka kumandanı bile hoşnutsuz bir sesle tuhaf şey diyordu. Düşman ikinci tabura karşı bu kadar cüret göstersin. Yüzbaşı da üzgün görünüyor, bu siperi yıkmak, perişan etmek lazım geldiğini hissediyor fakat bunun için icap eden fedakarlığı düşünerek ağır davranıyordu. Bir gün tabur kumandanıyla konuşurken şöyle demişti. Biz bu siperi yıkarız, buna eminim. Yalnız bir nokta var ki beni düşündürüyor. O da en sevgili askerlerimden birkaçını feda edebilmektir. Yüzbaşının bu sözlerini duyan mütevazi bir asker, Eskişehir'in Alacaköy'ünden Ömeroğlu Nasuh Onbaşı ilerledi. Mahcup bir tavırla, "Yüzbaşım bana izin ver, bu siperi ben yıkacağım" dedi. Kendisine yardım etmesi için üç arkadaşından başka kimse istemiyordu. Bunlar Mehmetoğlu Abdurrahman, İbrahimoğlu Hüseyin ve Mehmetoğlu Mustafa'ydı. Artık daha fazla beklenemezdi. Nasuh Onbaşı bütün taburun kalbinde çarpan arzuya tercüman olmuştu. Tabur kumandanı izin verdi. Yüzbaşı da lazım gelen talimatı verdi. Ara sıra patlayan bombaların ve şarapnellerin alevlerinden başka hiçbir ışık görülmeyen karanlık bir gecede dört kişiden oluşan bu küçük fakat kahraman ordu, Nasuh Onbaşı'nın kumandası altında düşman siperine doğru metin ve sarsılmaz bir azimle ilerleyip gitti. Bir on beş dakika sonra ansızın artan bomba ve tüfek seslerinden anlaşılıyordu ki boğuşma başlamıştı. Bu habersiz hücumdan telaş eden düşman çılgınca her tarafa mermi yağdırıyordu. Herkes büyük bir sabırsızlıkla Nasuh Onbaşı'yla arkadaşlarını bekliyor, netice almak istiyordu. Nihayet yedinci bölük bölgesinden haber geldi. Nasuh Onbaşı vazifesini yaparak sipere dönmüş. Fakat yalnız imiş. Mustafa, Hüseyin ve Abdurrahman yokmuş. Bu kahraman askerler de vazifelerini yapmışlar ve bu uğurda kurban olmuşlardı. Sabahleyin perişan edilmiş olan düşman siperini gören fırka kumandanı, kendi eliyle Osmanlı nişanını Nasuh Onbaşı'nın göğsüne takıyor ve bütün taburu tebrik ediyordu.
Yüzbaşı gurur ve iftiharla Nasuh Onbaşı'yı göstererek hepimize büyük bir şeref kazandırdı diyordu. Nasuh Onbaşı mahcup ve mütevazı fakat mert ve asil bir tavırla vazifesinden başka bir şey yapmadığını söylüyordu. Bu hadiseden dört gün sonra da Nasuh Onbaşı mukaddes ve mübarek şehitlerimiz kafilesine katılarak askerliğin en şerefli rütbesi olan şehitlik rütbesini kazandı. Hazreti Allah rahmet eylesin.